Eğer motosikletinizde kalıcı değişiklikler yapmadan çanta takmak istiyorsanız o zaman alternatifiniz böyle bir şey olmalı. Bunlar Hein Gericke'nin sokak serisi Streetline denilen yan çantaları. Bunu takmak için motosikletinizde herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Sadece seleyi kaldırıp altından geçecek şu velcro'ları bağlayıp motorunuzu bir anda çantalı hale getirebiliyorsunuz. Bunların güzelliği herhangi bir modifiye istememeleri. Şimdi bunlar oldukça sert kumaştan, sağlam kumaştan yapılmış, su geçirmez ve rüzgardan açılmayacak fermuarlara sahip çantalar. Bu fermuarları şöyle gösterelim. Fermuarlar açılmasın diye birbirine de kenetleniyor. Aynı zamanda kilit için delikleri de var, yuvaları da var. Açıyoruz. İçinde bu çantaların yağmurlukları var. Dıştan takılan. Böylece su geçirmez hale geliyor. %100 su geçirmez hale geliyor bu yağmurlukları takınca. Aynı zamanda taşımayı kolaylaştırmak için omuz askıları da var bu çantaların. Hani motorumuzdan aldığımız zaman omuzumuza asıp kolayca taşıyalım diye. Her biri 21 litre. 21 litrelik hacimleri yetmezse, yani toplam 42 litre. O zaman şöyle bir körük sistemi yapılmış. Bu körük sistemini açıyoruz. Körüğü açtığımız zaman 27 litreye çıkıyor hacim. Dolayısıyla 27, 27, 54 litre hacim oluyor. Her iki çanta bir arada olunca. Oldukça hoş. Fazla bir motosiklete yük bindirmeden iki yanda taşınan, ağırlık merkezini aşırı bozmadan kullanabileceğimiz çantalar. Elciklerinde reflektörleri var şu şekilde görüldüğü üzere. Oldukça güzel, kolay, pratik çantalar. Hein Gericke Streetline yan çanta.